Bakalım, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate oyunu oynuyoruz. Şimdi atla diyoruz. Bugün mola verme yerinde durmayacağız. Dediğim gibi.
Rota oluşturuldu.
Arka yapıyoruz. Dönüyoruz. Anonsumuzu bir yapalım.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Ay ya ben.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Ya nasıl? Of of.
Rota oluşturuldu.
Gidiyoruz. Otobüs terminalımızdan çık. Otobüste klima yok mu? Nereden çıktı bu? Hemen efendim. Klimamız açılıyordu. Klima dediğine göre oyuncular fark ettiyseniz az kalsın diyorduk firmamız kötü olacak. Umarım herkes bu firmaya gelir. Bu yolculuğun sonunda başvuracağımız markayı da size göstereceğim. Başvuracağımız son bir markamız kaldı. Gönderilere paylaşacağım o markayı. Otobüsünü. Neyse. Son sadece bir de göndereceğim otobüs kaldı. O da işte 6. videoda dediğim TL'lik olan. Az kassa değiyordu. İnternet çalışar mısın? Açıyorum. Alın internetiniz.
Az kalsa diyordum. Söz bir şey söyleyeyim bu arada. İlk başvurduğumuz firma ise MAN olan, ilk başvurduğumuz valla en pahalısı MAN oldu. MAN aldıklarımızdan en pahalı markamızdı. Neyse. Araç biraz daha konforlu olsa iyi olurdu. Niye böyle? Çok soğuttu. Aracım mı var? Aracım var benim. Aracım yok da şaka ettim. Ama yanında çok soğutmayalım. Hasta oluruz. Tit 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 titreriz. Yok, kirlilik yok. Tavana bakabilir miyim? Chat, tavana bakabilir miyim? Yok, izin. Multimedya sefer açar mısın? Tabii ki de açıyorum. Multimedya sefer. Multimedya sefer nerede? Multimedya Türkçe yeniler. Hop. Hop. Hadi eski şarkımıza geri dönelim. Bozuk su emeği. Türkiye. Bu mola verme yerlerinde de niye mola vermedi de bu yola devam etmek için resmen para veriyorsun. Yoluna devam etmek için. Ama bu büyük bir rezillik değil mi ya? Yola devam etmek için para ödemek. Ne demek ama? İnsanı çok sinirlendiren bir şey değil mi bu? Para vererek yola gitmeyi sevmeyenler bu videoyu beğensin ve desin ki ben para vermeyi yolu sevmiyorum desin.
Bana beni anlat, kalbin sır yar.
Umut söner ya. Ah,
Gidiyor.
bana beni anlat, kalbin sağır yar, umut söner ya. Ah.
Aha da 20 TL'miz gitti. 20 TL'miz gitti ve hayırlı olsun.
Solla peşimde
Otobüste tuvalet yok mu?
artık paramparça.
Söylemiyorum bak.
Sen sorma ben
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Sağır ya, umut söner ya.
Düz bir yola geçeyim, şu arabanın önüne geçmeye çalışacağım.
Bana beni anlat, kalbin sağır ya, umut söner ya.
Düz yol. İkinizin önüne nasıl geçeceğim diyordum ve yol buldum.
Sanki bir suçlu arıyordu, kalbimde dikenli teller. O beni seviyor muydu?
Alın TV'de
Küçüktüm söylemediler.
Bizimki hala gelmedi.
Sanki o da çok korkuyordu, kalbimde sırça kümesler.
Gelsene bizimki.
Ben onu çok seviyordum, küçüktü söylemedi. Sanki bir suçlu arıyordu, kalbimde dikenli teller.
Arkadaşlar kırmızı stadyumu. Oradan da geçiyoruz ve gidiyoruz.
O beni seviyor muydu? Küçüktüm söylemediler. Sanki o da çok korkuyordu, kalbinde sırça kümesler. Ben onu çok seviyordum.
Kadıköy Ankara. Kadıköy Ankara.
Kümesler. Bana beni
Ankara tarafından da geçiyoruz yani.
sağır ya, umut söner ya.
Ya dursana bir araba.
Söner ya.
Şimdi gidebiliriz.
Bana beni anlat, kalbim
Bu arada hem oyunun kalitesi hem de çok gerçekçi bak. Oyunun adını hep yazıyorum. Bölüm şu bölüm Bus Simulator Ultimate. Ultimate yani Bus Simulator Ultimate yazıyorum.
söner ya.
Yazın çıkar, oyun çok kaliteli.
Keşke 100 altın olsa diyor. İstanbul'a giderdik.
Beni gülerken göreceksin daima. Görebilirsen de tabii bir daha. Bir sitemimde kalmadı bakma inan.
Sizi gitmeyelim, yolcular kazıyor.
Yardımıyla ben bu hayat
Kaç.
yollarına bile bile
Herkes manzarayı görmek için bu taraftan gidiyor.
Yaş koca memlekete
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Dinlemezsin, anlamazsın. Yarayı tanımazsın, sen başka bir kafadasın. Lakin şu günden sonra yer bulamazsın.
Hadi gidelim.
Gözüm görmesin ama tırnağında kırılmasın. Sen
Tamam. Kapının açılış.
dinlemezsin, anlamazsın. Yarayı tanımazsın, sen başka bir kafadasın.
Kapanmasını, açılıp kapanmasını merak et. Tam orta yoldan gidiyoruz. <laughs> Anlaşılan bu video biraz kısa olacak.
Sokağına paltosuz koşturmadım.
Biraz da uzun olabilir.
Memlekete aşkımı haykırmadım mı? Sen bu şarkıları hiç dinlemezsin,
Dur dur dur.
Yarayı
Sert bir dönüş yapmayalım, yolcular kızar. Belki de kızmaz, kim bilir. Ben yolcuyum.
Gözüm görmesin ama tırnağında kırılmasın. Sen bu şarkıları hiç dinlemezsin, anlamazsın. Yarayı tanımazsın, sen başka bir kafadasın. Lakin şu günden sonra gönlümde Yer bulamazsın. Gözün görmesin ama tırnağında kırılmasın.
Bu arada sadece 10 bölüm çekeceğimiz için çok az kaldı. Şu anda 7'deyiz. 8, 9 yani bitiyor. Çok az kaldı. Üst yola geçiyoruz.
Sağdan çıkın.
Benden sonra kalbin acısı
Sinyal verdik. Tamam. Sırtım kaşındı.
Baktık olmadı mahşere dönüşürüz. İşte o zaman
Sanayiye
belki seninle
dur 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 dur. Burada bir kendime geleyim biraz. Çok tehlikeli bir alan. Her an çarpabiliriz biraz. Bir dakika bekleyin yani. Saç terlememiş biraz. Neyse. Saçım terlemiş. Otobüste tuvalet yok mu diyor.
Belki belki neye yararız derdi derdi bana. Kim gerçek sevdi
Ben söylemekten yoruldum.
derdi yana. Kimi seveyim bu derdi derdi. Acılar bize hayır mı şer mi?
Gidiyoruz.
Dayanacak gücüm kalmadı belli. Oynanan oyuna itirazım var ana.
Belki onu da bitirmeyiz. 20'de de bitirebiliriz. Yani ondan sonra başka bölümleri de geçeceğim ya. Ondan sonra farklı farklı videoları da geçeceğim. Ya bunun 10. bölümü var ya. 10. bölümünü bitirdikten sonra devam edeceğim ama yani farklı oyunlar da koyacağım yanına bu sefer. Öyle yapacağız. Böyle böyle devam edeceğiz.
Acılar bize hayır mı şer mi? Dayanacak gücüm kalmadı belli. Oynanan oyuna itirazım var.
Bakın geliyoruz, 32 dakikamız kaldı. Şehre girdik bile. Giriyoruz. Şehre girdik sayılırız.
Bu derdi derdi. Acılar bize
Böyle garip sesler duyuyorsanız dışarıdakiler yapıyor.
kalmadı belli. Oynanan oyuna itirazım var ana.
Dalgalar aşkın ayak sesleri bu. Yazdıysa kader bizi kaçsak da bulur kalplerimiz bir yolunu. Uzat ellerini, aşk yoksa boş bu seyir sefer. Sevelim, hayat geçiyor, yutuyor bizi bak girdap seneler. Alsaydın yüreğini aşkınla beni temize çekseydin.
Geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Yatsaydım dizlerine razıydım her kedere ben zaten şerbetliyim. Alsaydın yüreğini aşkınla beni temize çekseydin.
Bu arada şu anda değil, ondan sonra başka videolar yapmaya başlayacağız.
Razıydım her kedere dünyanın çilesine ben zaten talimliyim.
Ha, yine de bu da olacak ama ondan sonra farklı videolarla birlikte, yani farklı oyunların videoları da olacak. Uçak gibi. Geldik. Şarkıyı kapatıyorum. TV ve interneti de kapatıyorum. Süre 16:33. Sefer Tekirdağ'dan Kocaeli gelir 945, gider 148, ceza 0, kalan para 798. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Sizi çok seviyoruz. Reklam çıkacak mı görelim mi? Reklam çıkınca kapatırım.